Sabah dersine hazırlık. Rabaş'ın dersinden alıntılar. Dün öğrendik ki yukarıdan aşağıdaki olana bir şey verirler. Ve aşağıdaki olan zivug dehaka çiftleşmeyi yapmak zorunda. Bunu öğrendik mi? Sonra Yehuda dedi ki, Tora'da diyor ki üst derece tarafından zaten yapılmıştı. Sadece alan tarafından alınmadı. Alana ulaşmadı. Ve dedi ki, yani çiftleşme bize sadece yapılması için ve Rav Laitman bundan önce yok muydu diyor. Rabaş da diyor ki evet, olay bu. Yani üstten verilmemişti, yukarıdaki dereceden.
So these letters, which you said are correct.
Daha önce ifşa olmamıştı. Yaratılan alt derece tarafından. Baal HaSulam bir kere şöyle dedi.
If we would have given, exerted ourselves like
Eğer verdiğimiz çaba 100 yıl önceki insanoğlu gibi
we would have succeeded.
olsaydı çok başarılı olurduk. Ama
The work that was given there,
o zamanki çaba
this generation is incapable.
için bu neslin bunu yapması mümkün değil.
Not take anything into consideration.
O zaman bir hesapları, kitapları yoktu. Ya adam işine giderdi.
Nothing else was important.
Onun için önemli olan bir şey yoktu. Bugün ise toplum kişisel sevgide. O zaman geçmişte o kadar çok kişisel sevgi yoktu.
Therefore, they did not attain.
O yüzden de edinemediler. Edinmek için çok iş var, çok, çok şey var ama edinecek arzuya sahip olan adam yok. Rav şöyle söylüyor.
Each and every action.
Her aksiyonumuz, yaptığımız her şey yani burada
First of all,
öncelikle
Planned
Üst derecede önceden planlandı, planlanır. Ve dahası ve daha sonra
coming from this preparation made in the upper,
üst derecede yapılan bu hazırlıktan bize gelir.
on the one side, inside we feel some kind of
Bir taraftan içimizde, aklımızda, kalbimizde bir şeye yönelik bir uyandırılış var, bir şey yapma dürtüsü var.
heart choose
Farklı formlarda, şekillerde bir seçim yapmamız lazım. Dışsal olarak da böyle. Ve buna göre farklı nedenlerimiz var.
accordingly. We have
Bunun avantajı böyle, dezavantajı böyle. Yani üst derece her şeyi hazırlıyor adam için.
for our action.
Bizim yapacağımız şey için. Adamın işi sadece analiz etmek.
What he did not do are small
Ve yapması gereken şey küçük bir bebek gibi küçük bir çaba.
bathed, he clothed,
Yemeği yediriliyor, banyosu yaptırılıyor, kılık kıyafeti giydiriliyor.
he suckles. That's about him already.
O kadar. Her şey hazır. Yapması gereken bir tek şey yemek yemek için ağzını açmak, o kadar. Tüm dünya, annesi, babası, her şey onun için her şey hazırlanıyor. Yapması gereken bir tek şey var. Ağzını açıp mamayı yemesi.
He got his portion. Digest.
O kısmı alır, daha sonra sindirir, daha sonra dışkısı çıkar. Nasıl oluyor bir haberi yok. Bedeninde yedikleri et kemik oluyor, kan oluyor. Nasıl, ne oluyor, ne bitiyor, ne yediği, nereye gider, nereden çıkar? Hiç
It's the same with us.
bilgisi yok. Bizde de aynı şey. Bizler de henüz bilmiyoruz. Diyelim ki binlerce
Reasons, results,
neden ve sonuç, sebep-sonuç ilişkisi var. Önümüzde olan aksiyonları görüyoruz ama doğru
gradually,
aksiyon yaparsak o zaman
like that baby's parents will understand, what are all these
o bebeğin
reasons
seviyesine geliriz. Bu mekanizma, sistem, koşul kişide büyümesi için olması gerek.
to grow. Baby grows, the parents do that.
One attains more and more of the riches of nature, and all this
Kişi doğanın zenginliğini yavaş yavaş büyüdükçe edinir ve
have to constantly
bunun temeli kendimizi an be an her koşulda odaklamamız gereken bir nokta var.
each and every state. And that
Burada dolayısıyla bize bir örnek veriyor. Diyor ki 100 yıl önce,
years ago,
bizim zamanımıza göre 150 diyelim.
people
İnsanlar zaten fakir fukara olarak yaşıyordu.
poverty, Russia,
O zaman Polonya, Rusya'dan bahsediyor.
nothing
Hayatta bir şeyleri yoktu.
but to exist by all their free time they have to do was
Tüm boş zamanlarında yaptıkları şey, evde yaptıkları şeyler.
and also not everyone each book
Herkesin de kitabı yoktu hatta o zaman. Okudukları şey Pentateuch, bilmem ne kitaplar yani.
was possible then spiritual attainment, they would have given all their power.
Eğer manevi edinim mümkün olaydı o zaman tüm hayatlarını buna adarlardı. Hayatlarında ne vardı ki?
Style was concealed. These days,
Büyük bir gizlilik vardı. Bizim zamanımızda daha çok kitap, her şey için açıklama.
on the other hand, there isn't that much of a desire.
Öteki taraftan ama arzu yok. Kafa karışıklığı var.
So many temptations.
O kadar çok adamı çekecek şey var ki.
What kind of foods did you have there? What kind of
Ne tür yemek, ne tür bir hazın vardı ki geçmişte.
newspapers? Nothing.
Radyo, televizyon, gazete, cart curt yok. Yok idi.
A person used to eat just this piece of bread
Adam ekmeğini yiyordu o kadar.
works,
İşe gidiyor.
and the time it wasn't for your thoughts or and they didn't understand that there's such thing as
Ve geçmişte bu tür şeylerin olduğunu bilmiyorlardı bile. Ve 100 yıl önce, 150 yıl önce
together with this opening coming from above, what Together. Therefore, it's hard.
Ve açılım yukarıdan karşılıklı gelir. Yani bir koşul açıldığı zaman
And they did. Not only that, we're in a
bir koşul olması lazım. Şimdi bize bizim neslimize her şey verildi. Bizim nedenlerimizden dolayı biz ise fazla arzumuz yok. Ve Yaratan her zaman
person
kişiyi hep analizde dar o noktada analizde bırakır. Adamın yapması gereken tek şey analiz. Geriye kalan hiçbir şey adamla ilgili değil.
on to the first part of the lesson.
Dersin birinci kısmına geçiyoruz.